Şeytan diyor ki tut yakasından at dışarı.
Kimi?
Kime olacak? Müstakbel damadımız Can Bey'i. Kendileri teşrif ettiler.
Can'ın vasiyetle bir ilgisi yok. Boşuna kafanı meşgul etme.
Sana öyle geliyor. Bence çok ilgisi var. O Adana'ya gittikten bir gün sonra babam vasiyetini yazdı. Ve kim olduğunu bilmediği bir kıza bıraktığı servet Adana'da. Sence bunların hepsi tesadüf mü?
Can'ın gaz projesini bilmesine imkan yok. Aksi takdirde Kudret çoktan sondaja başlamış olurdu.
Nasıl bu kadar emin olabiliyorsun?
Para söz konusu olduğunda Kudret değil adını bilmediği birine o toprakları bırakmak, babasını bile tanımaz. O kime neyi bıraktığını bilmiyor.
İş adamının çarptığı kız ortadan kayboldu.
Bir saat önce sosyal medyaya düştü. İki gün önce Adana Çocuk Esirgeme Kurumu'ndan kaçan kız. Kimdi o kız?
Babanla konuş. O toprakların ne kadar değerli olduğunu anlat ona.
Vasiyetten nasıl haberin oldu diye sorarsa ne cevap vereceğim peki?
E, ona projenden bahset, yeni başlamış gibi ha?
Hı? Arkasından iş çevirdiğimi kendi ağzımla söyleyeyim yani.
Hayır, kendimi ispat etmek istedim dersin.
O eskiden de anne. Yıllarca onu kendimi ispat edebilmek için çırpındım durdum. Ama artık onu alt etmek istiyorum.
O senin baban.
Ben o kadar emin değilim anne. Bazen gerçekten merak ediyorum. Bir baba evladına niçin bu kadar kötü davranır? Ben bu adamın oğlu muyum? Yoksa beni başkasından peydahladın?
Yerel bir gazete. Şirketin sosyal medyası aradığı gibi haberi sildirdim. Merak etme.
Duru, buraya gel.
Konuşuyoruz baba.
Sana buraya gel dedim.
Neyin var baba? Niye bağırıyorsun?
Hiçbir şeyim yok. Zaten ben bir hiçim. Bu evde bir çay kaşığı kadar değerim yok. Ben gel dedim mi geleceksin.
Abi ne yapıyorsun? Bir sorun mu var?
Bize soruyor musun? Sorun sensin. Acaba ne yaptın da Kudret Fettah seni benden daha çok sevdi?
Abi senin canın sıkkın herhalde.
Bana abi falan deme.
Baba lütfen.
Bırak bu sahte kardeş pozlarını. Onun gerçek oğlu benim. Anlıyor musun? Ben! Sen sadece yetimisin. Abi sen ne diyorsun ya? Bu ev artık ikimize dar gelmeye başladı.
Abi yeni mi fark ettin? Bu ev sana hep dar geliyordu.
O zaman niye hala buradasın? Ha? Niye buradasın?
Abi. Abi hadi tamam. Hadi abi. A- hadi uzaklaştır. Abi gelir misin?
Can. Öyle demek istemedi.
Ben Can beni mutlaka ara. Mutlaka ara diyor. Polisle ilgili bir şey mi acaba? Neredesin sen? Meraktan öldük. Abartma Narin, ben sana geliyorum diye mesaj attım. Neden geciktim bu kadar? Can evin adresini öğrenmesin diye İstanbul'un bir ucuna gitmişim. Siz Can Bey'le mi görüşüyorsunuz? Sevim Hanım'la tanışmaya gittiğimde karşıma çıktı. Kötü biri değil, iyi niyetli bir adam.
Ne malum? Belki adamın iyi niyeti kötü.
Hoş bulduk. İnsan bir hoş geldin der.
Ferah abla, Ferah abla bak abim bana dün aldı. Güzel değil mi?
Oo, bu ne kadar büyük bir dino böyle. Çok güzel.
Sana da bir şey aldı. Narin ablaya da.
İnsan hediye alırken de verirken de böyle somurtmaz.
İçeride konuşalım. Ömer. Abicim hadi odanda biraz Dinon'la oynasan ha.
Açar mısın artık şunu? Ne oluyor, neyin var?
Çiçekleri senin için almıştım.
Sinirli olması gereken sen değilsin, benim.
Anne benim biraz yalnız kalmaya ihtiyacım var.
Nesi var bunun?
Babam Can'ı kovdu.
Nasıl yapar böyle bir şey ya? Hande!
Babam da üzgün. Bırak biraz soğusun olay. Hande. Hande. Bırak Can da biraz yalnız kalsın. İlk defa böyle bir şey oluyor. Eminim çok üzülmüştür.
Bu ne? Telefon kartı.
Polis peşimize düştü. Numaralarımızı değiştirmemiz lazım.
Can Bey haklıymış.
Can mı? Ne alaka?
Polisler Can Bey'i aramışlar. Beni sormuşlar. Geri dönmemizi istedikleri için de bizi ikna etmesini istemişler.
Can Bey. Seni ikna ettim bari.
Hem de nasıl? Sen başının ne kadar büyük bir belada olduğunun farkında mısın? Reşit olmayan bir kızla birlikte ortadan kayboldun. Böyle numaraları değiştirerek biz bu işten sıyrılamayız.
Ben geri dönmeyeceğim.
Biliyorum.
Ee?
Ee mi? Korkmaz sen ne olacaksın?
Bak, bu kız dört ay sonra reşit olacak. Reşit olduktan sonra istediğini yapar. Ben de gider polise ifade veririm.
Sonra? Peki sonra ne olacak Korkmaz?
Bilmiyorum. Bakacağız.
Korkmaz'ım. Bak senin zaten bir sabıkan varmış. Can Bey avukat. Eğer istersen ben...
İstemiyorum. Ben numaramı değiştiriyorum.
Sen değiştirecek misin?
Bizimle misin değil misin?
Bir zamanlar diye başlar kalbimize girenlerin hikayesi. Önce anadır, babadır, kardeştir onlar. Ben bir zamanlar hem anadan hem babadan mahrum, kimsesiz bir çocuktum. O kapıdan ne zaman içeri girsem ya bana git derlerse diye yıllarca korktum. Büyüdüm, okudum, adam oldum ama hep korktum. Neden hala o eve bir daha giremezsem diye korkuyorum? Neden gidecek başka bir yer bulamadım? Neden kapısını çalıp derdimi anlatacağım bir arkadaşım hiç olmadı? Neden hiç başkasını sevmedim? Yoksa beni hep sevsinler diye mi bir tek onları sevdim?
Aradığınız numara kullanılmamaktadır.
Ne var Hande ne?
Sen kim olduğunu zannediyorsun da Can artık git bu evden diyorsun ha?
Ben öyle bir şey demedim.
Bu ev ikimize de dar geliyor artık ne demek?
Ne demekse o demek.
Yener, sesini yükseltme.
Çekemiyorsun değil mi? Senin olması gereken her şey onun oldu çünkü.
Hande uzatma sen de.
Oyuncağı elinden alınmış bir çocuk gibisin. Mızmızlanıp duruyorsun.
Hı hı. Senin gibi ailemizin yetiminin nimetlerinden faydalanamıyorum çünkü.
Bu çok sert oldu.
Kes lan.
Öyle lanlı lunlu konuşma, senin karşında on yaşında çocuk yok.
Başar.
Başar kes sesini.
Niye ben kesiyorum anneciğim sesimi? He? Ya niye bu evde bir kişinin bile benim sesimi duymaya tahammülü yok? Can kadar bile değerim yok yani şu evde.
Yeter. Can, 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 can. Ne canmış bu be?
Merak etme anne. Canı da alıp gideceğim bu evden.
Otur oturduğun yerde.
Anne canımı acıtıyorsun.
Biz bir aileyiz. Acıtsa da kanatsa da katlanırız. Otur.
Duru. Sen nereye?
Canı almaya. Madem biz bir aileyiz, acıtsa da kanatsa da ona katlanacağız. Can olmadan birlikte yemek bile yiyemiyoruz.
Bunu senin yapman lazımdı.
Annem geldi, ben bakarım.
Ah, ver, ver. Dur şöyle. Şöyle.
Cümleten hayırlı akşamlar. Size de hanımefendi.
Size de.
Size de küçük hanımefendi. İnsan bir iyi akşamlar der ya.
Ne haber, ne yaptınız?
İyi gezdik dolaştık.
Anne bak, abim bana dino aldı.
Aman da aman pek güzelmiş. Oh, teşekkür ettin mi abine?
Etti etti anne.
Ee, yemekte ne var? Nasıl ya? Bütün gün evdeydiniz, hiçbir şey hazırlamadınız mı?
Aman be Selo, uzatma işte, misafir onlar. Ben şimdi sana bir şeyler hazırlarım. Kalk oğlum kalk. Dur. Ya ya da en iyisi sen çık dışarıda ye.
Ha. E olur. Bana uyar.
Hı. Hı. Al.
Hadi bana eyvallah.
İyi ki yolladın. Dalıyordum.
Sakın. Şurada iki gram huzurumuz var, onu da içine etme. Bak, Selo iyidir aslında. Bakma böyle göründüğüne. İşinden atıldı, morali bozuk. Toparlayamıyor.
Sen nasılsın anne?
Biz bir şeyler hazırlayalım. Hadi gel Narin'im. Ömer, ablacığım gel sen de bize yardım et. Bakayım Dino'na. İyi, ne kadar büyük bu.
Sen bana bir şey mi söyleyeceksin?
Ömer'in babası kim anne?
Kimse kim?
Biliyor mu oğlunun böyle bir herifle beraber yaşadığını?
Misafirliğini bil.
Ben kalıcıyım.
Sen anneni bu kadar sever miydin?
Ömer için kalacağım.
Kızlar?
Onlar da kalacak.
Bakıyorum bizden fazla da uzaklaşamamışsın.
Aile olmak böyle bir şeydir. Acıtsa da kanatsa da katlanırsın.
Babaannemin de kurduğu cümle aynen bu. Gördün mü? Sen de bizden birisin. Dönelim mi?
Dönelim dönmesine de artık o evde hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Doğru. Olmayacak. Çünkü sen bu ailenin yeni patronusun. Herkes sana karşı çıkacak. Herkes sana düşman olacak. Tabii ben hariç.
Emin misin?
Pek değilim ama sana da kıyamam. Ne olursa olsun biz bir aileyiz. Öyle değil mi? Hadi gel evimize dönelim.